Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Sıcak bir gelişme var. Aslında e, biliyorum, eminim ki pek çok izleyicimiz, izleyicimiz duymuştur ve takip ediyor. Son günlerde, son haftalarda Rojava'ya yönelik saldırılar artmıştı. Hem havadan hem karadan Türkiye Rojava'yı bombalıyor. E, bir acı haber de ne yazık ki bugün geldi. Gün içerisinde yaşandı. Bir katliam yaşandı işin doğrusu. Hemen görüntüleri de bir katledilenlerin görüntülerini ekranlarınıza getireyim. Yani işin doğrusu açıkçası Rojava'da Türk devleti yeniden e, katliam yaptı. Detaylara baktığımız zaman, yani ajansların geçtiği bilgilere baktığımızda yine Rojava ile konuştuğumuz teyit edilen bilgiler de var. E, bugün öğle saatlerinde Rojava'da bu katliam yapılıyor. Yerel saatle on bir otuzda Tirbespiyê-Qamişlo yolunda SİHA ile bir saldırı düzenlendi. Saldırıda Qamişlo Kantonu Eş Başkanı Yusra Derwêş, yardımcısı Lîman Şiwêş ve aracın kullanan e, şoför Firat Tûma e, katledildi, yaşamını yitirdiler. Aynı saldırıda Qamişlo Kantonu Eş Başkanı e, Gabi Şemun da yaralı olarak e, hastaneye kaldırıldı. Yaralı olarak kurtuldu bu e, saldırıdan. E, tabii birkaç şey söylemek lazım. Yani bu saldırılarla ilgili e, Rojava'da, e, Kuzeydoğu Suriye'de hava sahası e, Türkiye, e, yani Türkiye saldırı yapıyorsa bu hava sahasını kimden izin alıyor, ne yapıyor? Bu hava sahasının kontrolü Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya'da. Dolayısıyla bu iki her iki ülke izin vermese, izin vermeden e, Rojava'da e, kuş bile uçmaz. Arkadaşlar bu arada ses var mı? Bir iki arkadaş e, yazarsa iyi olur. E, çünkü yalnız olunca e, şimdi o ses var mı yok mu e, kontrol etme imkanı olmuyor. Bir iki arkadaş çok hızlı yazarsa e, sesi olup olmayacağını olmadı. Ben de bir hızlı bir şekilde bir fotoğraf e, değiştireyim e, bu arada. Peki, çok teşekkürler. Ses e, varmış. Bakın bu e, vurulan araç ve e, sonrasında da ortaya çıkan tablo, manzara, manzara Ronahî T V bu görüntüleri paylaştı. E, geçti zaten iki haberde Ronahî T V'den e, verilmişti. E, şunu da ekleyeyim. Yani doğru haberi teyit edebilmek için, kaynağından haberi alabilmek için lütfen Ronahî T V başta olmak üzere Ana Haber Ajansı, Rojnews, dolayısıyla Medya Haber, Sterk ve A N F gibi kaynaklardan e, takip edin. Bunun dışındaki e, kaynaklara e, gelecek veya yapılan e, servis edilen haberlere itibar etmeyin. E, çünkü hiçbir uluslararası ajansın e, neredeyse yani tamamının e, Rojava'da muhabirleri bulunmuyor. E, o açıdan bu bilgiyi de e, aktarayım. Öyle devam edelim. Bir diğer tabii ki gelişme eş zamanlı olarak Güney Kürdistan'da yaşandı. Yani bu saldırıların olduğu saatlerde Güney Kürdistan'da Türk savaş uçakları tarafından bombalandı. Amediye ilçesine bağlı köyler bombalandı. Rojnews bu haberi geçti.
Bombardımana da ne kadar e, yani can kaybı var mı yok mu bunu bilmiyoruz ama Doğu Kunamediye ilçesine bağlı köyler e, bombalandı. Köylerin isimleri bombalanan yerlerde e, ortaya çıkan zayiat ya da can kaybı ile ilgili herhangi bir bilgiye, hasara e, ulaşılmış değil. En azından biz bu yayını yaptığımız e, saate kadar, e, dakikalara kadar bu böyleydi. E, şimdi diğer e, bir gelişmede şuydu. Bu saldırıların e, olduğu saatlerde e, Neçirvan Barzani her zaman olduğu gibi daha önce de e, yani saldırılar olduğu zaman Erdoğan'la görüşüyordu. Güney Kürdistan'ı hatırlayın, yani pek çok defa buna benzer saldırılar olduğunda ya Neçirvan Barzani ya Mesrur Barzani e, Ankara'da Erdoğan'la el sıkışıyordu. Bugün de öyle oldu. E, Kendi hesabından da, kendi Twitter hesabından da e, paylaştı Neçirvan Barzani, pardon Mesrur Barzani. Şimdi e, kimle görüştü? Erdoğan'la görüştü ve Hakan Fidan'la görüştü. Yani bu savaşı Kürtlere karşı yürüten isimlerin başına geliyor Hakan Fidan. MİT Başkanıydı. Şimdi de işte Dışişleri Bakanı oldu ama konseptte bir değişiklik yok. Yani konsept olduğu gibi Kürtlere Kürt soykırımı tamamlamak için bütün hızıyla işlerini yapıyorlar. Şimdi tabii buna da dikkat çekeyim. Bir diğer husussa Astana'da bugün toplantı var. Yani dörtlü zirve olarak bu açıklanmıştı. Suriye-Türkiye ilişkilerinin gelişmesi için yine Suriye, Türkiye, İran ve Rusya Dışişleri Bakanları bugün Astana'da bir araya geldiler. Dışişleri Bakan Yardımcıları bir araya geldiler. Pazarlık masasında e, Kürtler var, e, Rojava var, özerk yönetimin e, statüsü var. Yok etmek istiyorlar. Yani bunu öncülüğünü tabii Türkiye yapıyor. E, herkesle barışabiliriz ama bir tek şartla. Kürtlere düşmanlık yapacaksınız, özerk yönetime saldıracaksınız, Rojava'ya saldıracaksınız gibi e, pek çok e, dosyayla bu pazarlık masasına gidiyor e, Türkiye. E, sonuç olarak e, bu kısa yayını şöyle tamamlayalım. Çünkü akşam saatlerinde daha e, farklı bilgiler de olacak. Bunun üzerinden e, konuşacağız. E, öyle görünüyor ki Amerika Birleşik Devletleri e, Türkiye, İsveç'in NATO üyeliğini onaylasın diye e, hava sahasını açmış. E, aynı şekilde e, Putin, Erdoğan yanında tutması için orada da kirli pazarlıklar yapılıyor. O da başka türlü yine Kuzeydoğu Suriye'de ve Rojava'da bu hava sahasını açmış. E, Şam yönetimine baktığımız zaman hava sahasında zaten hükmü yok ama olsa da işte Kürt düşmanlığı üzerinden bunlar pekala e, buluşabiliyorlar, bir araya gelebiliyorlar. Bunu akşam daha detaylı konuşuruz. E, bir diğeri şunu söyleyeyim. E, geçmişte hep şöyle oluyordu. Yani işte biz e, Rojava'da, özerk yönetimde ya da Kuzeydoğu Suriye'de, yani Türkiye'nin söylediği buydu. E, Rastgele insan ya da sivillere bir saldırıda bulunmuyoruz. Tırnak içerisinde. İşte terörist olarak gördüklerimizi hedef belirleyip e, vuruyoruz. Böyle diyorlardı. E, öyle değil. O gün de yalan söylüyorlar, doğru söylemiyorlardı. Bugün de e, doğru söylemiyorlar, yalan söylüyorlar ama bugün artık açıktan özerk yönetimi ortadan kaldıracak şekilde özerk yönetimin yöneticilerine, sivillere yönelik, kadınlara yönelik sistematik bir katliam yaptıklarını görüyoruz ve tanık oluyoruz. Yani son bir haftaya bakın, askeri güçlerle birlikte neredeyse onun üzerinde sivil katledildi. Yani hastane vuruldu, hastane vuruldu. Var mı bunun ötesi? Yani bu artık hedef e, gözetmeden rastgele bombalıyorlar, rastgele e, katliamlar e, yapıyorlar. Tabii ki amaçları var, hedefleri var, moral bozmak, motivasyon e, bozmak, işte şunu bunu yapmak ama ne olursa olsun bu saldırılar karşısında yapılması gereken tek şey Kürtlerin birliğidir. Yani bunun karşısında herkesin tutum alması gerekiyor. Ne yaşıyorsa yaşasın, düşüncesi, fikri neyse ne. Ama bu saldırılar bütün Kürtlere yönelik yapılan saldırılardır. Yani bakmayın işte Kürtlerle kardeşiz biz, bizim davamız tırnak içerisinde terörle falan yok. Bütün Kürtleri terör olarak görüyorlar, terörist olarak görüyorlar. Dolayısıyla bir Kürt soykırımı var. Bunu tamamlamak istiyor Recep Tayyip Erdoğan. Bunun karşısında zaten iktidara getirildi e, ekibiyle birlikte. Bunu başaramazsa zaten o koltuğda oturamaz. Yani varlık sebebi odur. Yani Kürt soykırımı karşılığında iktidar verilmiş yeniden Recep Tayyip Erdoğan'a. Durum bu. E, tabii ki daha farklı detaylar da geliyor, bilgiler de e, geliyor. E, bunu da akşam e, saat Avrupa saatiyle yirmide, Amed saatiyle de yirmi birde yeniden burada olacağız ve daha detaylı bir şekilde e, yeni bilgilerle birlikte konuşacağız. Şimdilik bu kadar. Kapatıyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.